Herkese selamlar arkadaşlar. otuz on bir iki bin yirmi dört akşam J R'sindeyiz. Güzel bir parti geldi. Kırma kuryanımızla bakalım bu J R nasıl geçecek bizler için. Karakterimiz support bir karakter. Kırma kuryan. Yani rakibin defini beş saniyeliğine yüzde elli kırıyor. Yani rush skill'i rakibi e, stunlıyor. Tutarsa tabii. Sersemletiyor. E, bu Divide Armor rakibi kırıyor arkadaşlar. Bu kırma skill'imiz. Bu da aynı bize e, Rogue'nin sekiz yüz defi gibi bir efekti var. Üçlü def. Bize def veriyor. Yani yaratıklara ve rakibe fazla hasar vuramıyoruz ama takımımızdaki e, adamların kolay bir şekilde kill çıkartmasını sağlayabilen bir karakter. Yani çok itemli olan insanlar bile Malis ve kırmaya direkt ölebiliyorlar. Direkt olarak ölebiliyorlar. Ama tabii ki işte tam Malis'e denk getirmen lazım. Priest'in elini izlemen lazım. Ondan sonra mesela tam ölmene yakın desini atıp tak diye çıkman gerekiyor. Bezoar'ını basıp büyümen gerekiyor. Priest'lere body block için. Yani tamamıyla tam bir ambulans karakter, support karakter. Hayat kurtarıcı bir karakter. Şöyle e, itemlere gelecek olursak bizde sekiz chitin set var. E, yedi giga yedi Javana. E, bizim roller bankada kalmış. Çok güzel. Rock'larla idare edeceğiz. Karakterin e, boş canı şöyle göstereyim arkadaşlar. Karakterin zaten boş canı hemen hemen on K. on değil on dört K canı oluyor. Defansı bastığın zaman da işte yaklaşık üç buçuk K defi oluyor. Öyle yani. Tek sıkıntısı yani atağının olmaması. Zehir kuruyanlarda bildiğiniz gibi devil ve atak veriliyor. Bizde o yok maalesef.
Partimiz bayağı güzel. Şu Rocco P M'li arkadaş bir tık sıkıntılıydı sanki daha önce partideyken e, problem sıkıntı yaşamışlardı birkaç defa. İnşallah bu partide bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü partimiz güzel, kazanmayı hak edecek bir parti. P K kalırsak J R'ye, aman P K kalırsak S C'lere basarız. Ya zaten J R P K'sı güzel. Beni sarıyor, tatmin ediyor açıkçası. Etkinlikler güzel yani. Bir green bir black gelmiş. Dakika yirmi sekiz. Sanırım biz o biz üçüncü odadaymışız. Yani bir tık yine şey gibi, yavaş gibi ama şurada şu e, kafa gibi gözüken skill de bizim intihar skillimiz arkadaşlar. Kendi canından on K alıp e, takımdaki arkadaşa on K heal atabiliyorsun. E, kendi canın eğer ki on dört K'nın altındaysa, ya on K'nın altındaysa diyelim, tek seferde basıp intihar edebiliyorsun. N P gitmiyor. Skor sayılmıyor. Bu yanı güzel bir skill. Ama kullanmayı düzgün bilmemiz gerekiyor. Çünkü eğer ki o skill'i attığında canın mesela on bir K ise canın bir K'ya düşüyor. E, kaçacak bir şeyin de olmazsa mecbur ölüyorsun. Bakalım Deva nasıl? Deva boş şu anda. Ee, Ç var. Bu da Batıkan var. dokuz Glaive, dokuz Raptor. Kalex var. Okçumuz. Bu okçu güzel bir okçu. Magelerimizde zaten laf yok. Magelerimiz güzel. Price'larımız da iyi gibi gözüküyor. Bakalım. Genelde kuruyan, yani kırma kuruyanla girdiğiniz zaman J R'leri kazanıyorsunuz ama işte biraz da yani R N G sistem olduğu için random alıyor partiyi. Takımına ne geleceği belli olmuyor. Bazen Priest'siz bile J R'ye çektiğini biliyorsunuz zaten. Priest'lere öncelik tanıyor çünkü oyun. Geç tıklasa da ilk tıklasa da Priest'leri alıyor diye biliyorum. Bende premium yok.
Ee, işte P K atıyoruz. Günlük N P görevi var. Sağda e, yüz N P olması lazım J R'ye girebilmeniz için. Bakayım sabah da bugün ayın e, otuzu. Sabah da zaten sağlar sıfırlanacak. Kasarız, biraz P K atarız. üç dört S C. N P'mizi kasarız. Yani eğer ki bu şekilde istek olursa bazen C Z'de elli kill görev falan yapıyorum, kutu görevi. Onları falan şey yapabilirim, e, paylaşabilirim. Ama öncelikli hedefim e, slotları gezip gördüğüm e, illegalleri video altına alıp o videoyu yetkili kişilere chat reports'a atmak. Yani sizler de bana destek gösterirseniz izlenme konusunda tabii ki. Çünkü bir tane video attım. Güzel izlendi. Yorum atan arkadaşlar var. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Bu konuda ben de memnun olmuş olurum yani. Herhangi bir beklentim yok ama motivasyon amaçlı. Çok kötü oldu. beş beş geldi. Bezoar'ımızı bastık. Vuramadı ya bizde bizde. Yani bir ok ata, bir ok attı ama yani vuramadı diye gördüm. Bakalım. İşte bu olay bir tık sıkıntı. Bir iki bir tane yerimiz kalacak. Evet, bizde dediğim gibi arkadaşlar. Easy bir J R oldu. Pandora server güzel bir server. P K'sı hareketli. Her şey hareketli. Sadece pazarı durgun. Ama şu an sanırım e, Zero'da da izlediğim kadarıyla Zero'da da pazar durgun. E, serverımıza bekleriz. Oynamak isteyen herkese. Güzel bir server. Herkese selamlar. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar diliyorum.